Yürüyoruz abi. Yürüyoruz. Fırından geldik. Eve doğru gidiyoruz. Gece yağmur yağdı. Şimdi hava soğuk. Ayaz var. Aleykümselam Icardi. Soğuk. Rica ederim Yusuf. Hello Ririn, how are you? My friend. I am fine. Çok soğuk. Şurası çöp tenekelerin olduğu yer. Aa, şu boş arazi var ya. Teori işte. Pazar kuruluyor. Güzel güzel Mario Icardi süper. Tavuk burada. Horoz karşıda. Yavuz dayı ne haber?
İyi, senden ne haber?
Vallahi yok ya, bozuk. Ne var ne yok Yavuz dayı?
İyi, şükürler olsun, ne yapalım? Ne uğraşıyoruz?
Ne yapacaksın? Şu ateşli mi ya?
Ateş be.
He. Hıyar ağası.
Yaşlandı, yaşlandı.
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 Aha burada da tavuk. Oo, Tayvan.
He?
Yok arkadaş söyledi de.
He. Ateş geç oğlum, geç.
Hadi. He. Neyse Yavuz dayı.
Hadi görüşürüz.
Torun burada mı?
Kim?
Torun.
Yok Antep'te.
Ha gitti.
Gitti, gitti.
İyi.
Sen de peşine gitti.
Ne yapacaksın? Sen de burada tek kaldın.
Tek kaldı.
Ne yapacaksın?
O büyük kız burada şeyde, Karşıyaka'da. Dün, dün geldi sağ olsun.
Ha. İyi.
Sildi, süpürdü, temizledi. Bir iki yemek memek yaptı, çekti.
Evi barkı var Yavuz dayı yani.
Çoluk çocuk var, okuyan okuyor iki tane çocuk.
Yani.
Ne yapacak ya?
Yani. İyi gel, Allah razı olsun. Geldi buraya senin evini evini temizleyip gitti.
Allah razı olsun. Yani, yani, yani. Evet.
Onu yapmayan evlatlar da çok var.
Çok var.
Kız evlatları. Neyse Yavuz dayı. Hadi Allah'a emanet. Aleykümselam. Evet. I am greeting from Taiwan. Yes, I am understand Ririn. Are you there? When will you come Turkey? In Istanbul City holiday? Abi soğuk soğuk. Soğuk. De anasını satayım. Ha burayı böyle inşaat yapalım var ya. Beyni çalışmıyor. Beyinsizler. Beyin yok ama. Neyse sövmeyeyim. Beyin yok. Hah. Böyle Allah aşkına inşaat mı olunur? Ha? Merhaba merhaba. Futbol Goat. Soğuk abi. Ana. Köpekler. Ulan. Değneği de almayı da unuttuk anasını satayım.
Değneği almayı da unuttuk. Neyse. Abi buranın da bu huyu var ya. Yazın itler saldırmıyor. Kışın saldırıyorlar aga. Baba şu köşeyi dönseydik çok güzel olacaktı. Koçarı göçebe. Teşekkürler. Çakır. Çakırım. Ne oldu sana bebeğim? Ne oldu kızım sana? Heh, kokladın gittin.
Merhaba dedim. Abi.
Aynen.
Merhaba.
Kolay gelsin Ayşe teyzem.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Nasılsın?
Sağ olun. Sen nasılsınız?
Vallahi iyidir Ayşe teyzem ya.
Allah iyilik versin. Selam.
Yoktunuz burada.
Yoktuk geldik.
İyi.
Çocukların yanına gittiydik.
Ha, yurt dışına. İyi. İyi.
Geldik.
Biz de yoktuk.
Ha, siz de epeydir yoktunuz. İstanbul'a mı gittiniz?
Biz de yoktuk. Biz de geldik. Tekrar geri gideceğiz.
İstanbul'a mı gittiniz?
Hı hı.
Ha. Hayırdır, sağlık.
Yok Ayşe teyze, iş için.
Ha, iyi.
Benim iş için.
Ha, çok iyi.
Bakalım, bekliyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Aynen. Hadi hayırlı akşamlar. Aynen aynen. Arkadaş soğuk ya. Vallahi soğuk ya. Anam orada bir tane beyaz it vardı. Beyaz köpek. Yanında da bir tane ufacık minnaktan yerden bitme bir köpek var. Çetenin elebaşısı. Mahalleden ne geçiriyor ne şey yapıyor. Bak on dakikadan beri yayın açık. Hala eve gelmedik. Düşün. Yarı yolda başladım. Bir markete gitmek için yirmi yirmi beş dakika.
Heh, kediler gidiyor. Mehmet dayı kolay gelsin. Vallahi iyidir, sen ne yapıyorsun? Ha burada da var bir tane. İyi akşamlar dayı. Ha burada da var. Tosun gibi baksana. Yüzlerine suratlarına baksana. Tosun gibi. Evet abi. Eczaneye de uğradım. Eczaneden abi kullanmam gereken üç dört tane ilaç var. Ameliyat olmam gerekiyor. Olmuyorum korkudan. Onun için ağrı kesici diyeyim. İlaçları sordum. dört kutu ilaç yedi yüz elli lira. Ha doktor yazıyor mu? Yazıyor. Aile hekimi yazmıyor. Ama hastane yazıyor. Vallahi onlar gece oluyor. Deniz abi yirmi bin T L. Onlar gece oluyor. Baksana kedilere. Aha bak. Yavru kediler. Bak. Yavru minnak kediler. Bak. Hop kaçtı. Şerefsizler. Kedi ya. Teşekkür ederim. Ayaz Türkmen kardeşim. Ayağına sağlık. Yazan ellerinizden Allah razı olsun. Gören gözlerinizden Allah razı olsun. Aha. Acısıyla tatlısıyla iki bin yirmi dördü de şurada iki üç gün sonra bırakıyoruz. iki bin yirmi beş yılında Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Gönlünüz ne istiyorsa, para, pul, nerede yaşamak istiyorsanız hepsini Yüce Rabbim temenni etsin. Kirpi de var, yılan da var Deniz abi. Yazın ben gördüm. Yılan. Ha buralarda otların diplerinde oluyor. Aha. Benim sokağa giriyoruz. Girdik. Ya. Oh yoruldum. Abi. İlaç içmedim ya. Bir grip ilacı. Bir de menisküs ilaçlarımı içmedim. Ağrım var.
Neyse. Arkadaşlar, yazan ellerinizden, gören gözlerinizden Allah bin defa razı olsun. Daha sonra iler, ilerleyen günlerde videoyu izlerseniz yorum yapmayı da unutmayın. Abone de olalım lütfen. Hani yorum yazmasanız bile, nokta virgül koysanız bile çok teşekkür ederim. Aynen öyle Deniz abi. Yalan mı söylüyorum bak. Hadi de ki Ömer kardeşim de yalan söylüyorsun de. Bende yalan yok. Hayalet şehri gibi. Bak. Hayalet şehri gibi. Ya bak, komşu elektrik tesisatını yeniledi. Benim de yapmam gerekiyor. Güya yasakmış. altmış beş bin lira. Sokağa atacak altmış beş kuruşum yok vallahi. Zaten evi satacağım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımla. Karşısı dağlık yerler işte. Ya ben söylüyorum da bana kimse inanmıyordu. Buraya abi, buraya yazın Temmuz Ağustos iyidir. Ondan sonra geri kalan on ay kötüdür. Sevmiyorum abi. İster beni dost bilin, isterseniz düşman bilin. Sevmiyorum burayı. Hayat yok burada. Tamam, burada ben de yaşıyorum. Benim memleketim, vatanım. Ama sevmiyorum. İstanbul gibisi yok abi. Ya abi dört kutu ilaç yedi yüz elli liraya. Doktor yazmıyor, aile hekimi yazmıyor. Hastane otuz kilometre uzaklıkta. Hastane otuz kilometre uzaklıkta. Her şey uzak. Market üç kilometre. A yüz bir olsun, Şoku olsun, Bimi olsun. Aha, ekmek aldım geldim. Yürüyerek. Neyse. İyi akşamlar, iyi akşamlar Deniz abi.